O mutfağın güneşi var ya, daha yaktı bizi.
Kanter içinde kaldım.
Bilezikler de ağır geliyor tabii. Oo haline.
Onlar yoruyor beni zaten.
Yani zevk meselesi aslında. Kimisi çok sever, kimisi çok sevmez. Ben temizlik yaparken elimde kolumda bir şey istemem.
Betül sence halıya takılır mı?
Takılamaz.
Niye?
Halı hakkında konuşamaz. Halıda çok büyük hatası vardı. Ben de onu söyledim zaten.
Nasıl yani?
Yerdeki halıyla. Ah.
Aa!
Bebeğim.
Hele minnak kelebeğe bak.
Anneciğim. Benim kelebeğim geldi.
Gel abi gel gel buyur gel.
Kelebeğim. Annem. Bebeğim. Kadir benim uğurum geldi. Bundan sonra daha bana hiçbir şey olmaz. Suyla su gibi akıp giderim.
Peri geldi peri peri. Hele kelebeğine.
Bak, bak, bak.
Gel.
Hadi git Kadir abi. Ay aşkım.
Bir de bir dön bakayım sen.
Teşekkür ederim. Niye zahmet ettin?
Oo.
Böyle de beni hiç yalnız bırakmaz.
Romantizmin dibi.
Her gün kapımda bekler.
<laughs> Bir şey diyeceğim, sen bu gülle kapıdan girerken acaba Betül seni gördü mü?
Ah çok teşekkür ederim. Gördü mü? Mehmet
Şu
Gördü, evet.
lütfen.
an Betül acile doğru ilerliyor ambulans. <laughs> Peri, sen bir dön bakayım şöyle.
Gördü.
Hele hele dönüşe de bak. Senin ismin ne?
Seni parke.
Ne?
Seni parke.
Zeynep Öykü. Sen ne perisisin böyle?
Bebeğim.
Mutluluk perisi mi?
Aşkım benim.
Maşallah maşallah. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Aşkım benim.
Merhaba.
Merhabalar. Seni
Memnun oldum.
Sen de hoş geldin
zaten tanıyorum. Bir
Evet.
anneciğim, hoş geldin.
haftadır adam arabanın içinde kapıda.
Ne yaparsın öyle.
Adamı beş dakika salmadı dışarıya.
Ayrılamıyor. Ayrılamıyor, ne yapayım?
Evet.
Ben ne yapayım? Ayrılamıyor.
Kıymet verince öyle.
<laughs> Bu sana kapak. Soda açacağı getirdim ya, işte o kapak meselesi.
Hemen bana laf soktu bir daha. Aman Allah mutluluğunuzu daim etsin inşallah.
Amin.
Tabii.
Evde çekiyor musun? Bak şu an seksen iki. Rahat ol. Hiç kasma.
Yok.
Aa, sen gittikten sonra ben devam edeceğim. Konuşmalarına dikkat et. <laughs>
Yok yani ömrümün şeyi, öyle diyeyim sana. Nasıl diyeyim, neşesi.
Ömrüm neşesi.
Aynen.
Hep adam akşam doldurmuş belli.
Evet. <laughs> Demesen zaten akşam ifadeye çeker bizi. <laughs>
Şey diyeceğim.
Aşk olsun.
Evde çok konuşuyorum.
Susturamıyorum ki Allah aşkına.
Aşk olsun, aşk olsun. Vallahi aşk olsun.
Niye gerçekleri saklıyorsun?
Sakladın mı?
Temizlik konusunda seni darladığı yerler oluyor mu?
Ya o kanepeden kalk, orayı süpüreceğim. Bu kanepeye otur, oradan kalk, ayağını kaldır. Yani bayağı.
Oturmuyor. Kanepede oturmuyor, halıda oturuyor.
Ben evde oldum ya, bir gün pazar evde kalırım.
<laughs>
O günü temizlik yapar yani.
Adamın bir, bir günü var dinlenecek, onu da burnundan getir.
E ne yapayım, ne yapayım?
Ama yine de güller geliyor işte bu şekilde. Ha, notuna bir bakalım istersen.
Notum var. Bak ben bakmadan sen bak, senden duyayım onu.
Gönlümün sultanına başarılar dilerim. Seni çok seviyorum aşkım. Bunu finalde, bana bak.
Daha beni kimse, daha beni kimse tutamaz.
Bunu finalde yakana iğnele.
Daha kimse beni tutamaz. <laughs>
Bunu finalde yakana çengelli iğneyle tak.
Tamam. Bununla çıkacağım, koyacağım ve çiçeklerim bana uğur getirdi diyeceğim meleğimle beraber.
Daha var ya bu saatten sonra Zehra'yı asla tutamayız.
Tutamazsın. Şans meleğim geldi.
Ben güveniyorum ya.
Güveniyorsun.
Evet, güveniyorum.
Şans meleğim geldi. Bak anlattım ya.
Hızlı mı peki?
Yok, hızlı, pratiktir yani, evet.
Pratik. Siz nasıl tanıştınız?
Biz e, şöyle diyeyim, abimin e, baldızı, yeng, yengem evlendi.
Ha önce kar...
İşte ben de Bekardım. Yanında illa haliyle ben orada yaşıyordum.
Ablamla beraber yaşıyordu. Bekardı ama o evde kalıyordu.
Daha görmemiştim. Asker, he.
Ha, abinle birlikte oturuyordunuz. Abin evlenmişti.
Evet, birlikte oturuyorduk. Beraber çalışıyorduk.
Olsun.
Daha görmemiştim.
Olsun.
İşte söylüyorlardı. Diyorlar ki bir kardeşim var.
Biz Kayseri'de yaşıyoruz, o İstanbul'da.
Evet.
Ha.
Ee, sonra şey yaptık.
Hiç görüşmedik.
İlk tanıştınız.
Tanışmadık yani.
Tanışmadık, görmeden bu ben, ben onun gönlüne düşmüşüm yani.
Böyle görmeden bana diyorlardı işte baldızı da sana alalım falan işte. Ben de görmeden şey yaptık işte, nasıl diyeyim, ta- tanışma şeyimiz oldu. Yani İstanbul'a geldiler.
Görücü usulü gibi oldu.
Yok, hayır hayır, hiç hayır.
Görücü usulü değil, alakası yok.
Sen görmeden...
Biz
Ya biraz görmeden bana şey yaptılar, söylediler.
şimdi buna empoze etmişler beni, ben Kayseri'deydim.
Sonra anne babam da e, istemediler açıkçası.
İlk önce beni sürekli ona söylüyorlar.
Çünkü bir evden
Sonra da arada onlarla bir sürtüşme oluyor. Diyorlar ki hani biri birinden ağzımız şey oluyor.
he.
Tamam Mehmet sana başka kız bulalım diyorlar yani.
Bir dur ya, bana sordu ya, Allah'ını seversen.
<laughs> Yo, fırsat verir mi o?
He, fırsat verme yani, dur.
Bir ada belki başka bir türlü anlatacak.
He. He. Sonra annem babam istemediler açıkçası. Ben de köyde tabii haliyle buraya gönlüm var. Köyde kız arıyorlar, bakıyoruz. Gidiyorum yok, geliyorum yok.
Senin aklın burada mı?
Aklım burada tabii. Sonra e,
Şunu dipnot düş, sevgili değiliz.
sevgili falan değiliz biz.
Sevgili değiliz. O istiyor.
Ben istiyorum.
O istiyor.
Annesi babası tamam gel istet diyorlar. Bizimkiler hayır diyorlar. Sonra
Seninkiler bir evden bir kız yeter.
Evet.
aynen bir yerden bir kız yeter. Sonra beni gittiler bir köyde bir nişan falan yaptım. Bir gün durduk.
Nişan yaptım, bir gün durdu.
Başkasına.
Aynen bir gün falan durduk. Bir iki gün. Ondan sonra nişanı attık. Ben tabii buraya gönlüm bulduğu için.
İstemiyorum demiş, yola çıkacağına yüzüğü atıp gelmiş. Hemen arabaya binmiş, İstanbul'a kaçmış.
Aynen. Öyle oldu. Sonra altı yedi ay sonra babam bana başka kızlar bakıyordu.
Hala inat ettiler, almayacaklar.
İnat ettiler, almayacaklardı.
<laughs> Bu da beğenmiyor inatla başkalarını.
E peki senin ne zaman e, şey a, haberin oldu?
Ee,
Hani ablanın kayıp.
ya biz, benim doğum günümde bir mesaj atmıştı bana, doğum günü mesajı.
En başından beri biliyordum.
Her gün akşamları tatlı götürüyordum şeye.
Ben markette kasiyerdim. Ramazan ayına denk gelmişti.
Evet.
Her gün iki tane halka tatlı getiriyordu bana. Önümde sıraya giriyordu, veriyordu. Kızlar diyordu ki ha seninki geldi. Ya diyordum benimki değil. Halka tatlıyı da başkalarına yediriyordum. Bir kere ağzıma sürmedim. Aşağı indiriyordum, oruçlarını açıyordu, onlar yiyordu. Ben yemiyordum.
Sonra babam bana dedi ki <laughs> Cuma günü gel, sana bir kız buldum dedi. Başka bir köyden. Ben de pazar günü konuşmuştuk. O gün benim doğum günümde bana mesaj atmıştı. Pazartesi dedi ki benimle kaçar mısın?
Zehra mı dedi sana benimle kaçar mısın?
Yok ben dedi. O demedi. Yok ben dedim.
<laughs> Yok artık daha neler.
O dedi ki o dedi ki ben e, annemi babamı bırakamam. Sonra dedim ki babamgil gelmiyorlar. Seninkiler de e, öyle olmaz diyorlar.
Seni...
Bunun orta yolu yok.
Bunun orta yolu yok.
Seni dedi ömrümün sonuna kadar dedi bunu söyledi. Buradan buraya, buradan buraya dedi.
Aynen.
Beni ikna etti.
Sonra çarşamba akşamı
Ben sevgili değil, sevgilisi değildim onun.
Yani sen aslında o anlık öyle bir düşüncen yoktu.
Hiç yoktu. Beni evlendirmeye çalışıyorlar.
Ama seni...
Bak bu iş olmaya gidiyor. Hani bir, bir olmayacaksa bir olacak. Ben seni istiyorum dedi. Ben de dedim ki şu aklımdan şu aklıma. Merhameti dedim. Çok merhametli, aşırı merhametli. Beni de seviyor, söylüyor sevdiğini. Dedim bu adam ömrünün sonuna kadar yani merhametiyle, sevgisiyle değil merhametiyle beni başında tac eder dedim. Tamam geliyorum dedim.
dedim ki ben kızımı kaçıracağım dedim.
Kime dedin?
Annesine. O da dedi ki izlesin ben e,
Bak ya. Annem izleyecek Mehmet bana. Bak seni topa tutar.
Ee?
Yok ya.
yok tutsun yani. Doğru, doğru Neyse ben burada onu söylerim.
Artık kaç senelik damat olmuş.
Aynen yani on iki senedir evliyiz sonuçta. Bu saatten sonra da artık ne diyecekse desin yani. Dedi ki yok olmaz öyle bir şey. Annene babana getir, istettir. Bizimkilere söylüyorum gelmiyorlar, istemiyorlar.
E istemiyor, ne yapalım?
Kayınbaba ve gelsinler diyor. Biz de en sonunda karar verdik. Perşembe akşamı buluştuk. Cuma sabahı saat altıda buluşup kaçacağız. Ben e, park vardı orada evlerinin yakınlarında. Oraya geldim.
Peki seninkiler nasıl ikna oldu kaçtıktan sonra?
Hemen.
Hemen anında.
Allah mesut etsin inşallah.
Evet, amin.
Amin.
Güzellik. Zaten bunun gelmesi her şeye bedel olmuş.
Tabii ki, tabii ki.
Evet.
Seni uğurlayalım mı yavaş yavaş? Çünkü biz temizlik yapmaya devam edeceğiz. Akşam anne tekrar eve gelecek. Söz artık son, bir daha gelmeyecek.
Bir daha da gitmeyecek, bir daha da gitmeyecek.
Bir daha da gitmeyecek. Eşinin desteği, kızının uğruyla birlikte hadi bakalım temizliğe devam edelim inşallah.
Evet.
Kadir, farkında mısın? Zehra Hanım çiçeklerini bir an olsun elinden bırakmadı.
Dakikada nasıl hava yattı görüyor musun? Gülleri doldu. Çok fena. Da keşke bunun yerine halka tatlısı gelseydi sana Ramazan'da geldiği gibi. <laughs> Enerjimiz.
Onu, onu da ben yemezdim, siz yerdiniz. Ben halka tatlısı yemem.
Zehra Hanım, biliyoruz çiçeğiniz çok kıymetli ama şimdilik onu biz alalım. Siz de temizliğe devam edin.
Buzdolabına giriyorum, sen de kombiye. Hadi.